Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün inşallah size Sakarya Korucuk'ta Şükür Camisi'nin tanıtımını yapacağım. Şükür Camisi eski Korucuk. Yine hala Korucuk semti olarak geçiyor. Korucu eski Korucuk köyü sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii ki mahallesi. Burada bulunan bir cami. Dolayısıyla Şükür Camisi iki bin iki yılında sevgili arkadaşlar yapılmış. O zamanlar çok kısıtlı bir nüfusa hitap eden bu cami şimdi doksan dokuz depreminden sonra buraların yeni yerleşime açılması dolayısıyla oldukça kalabalık olan bir nüfusa şu anda sevgili arkadaşlar ibadethane olarak ev sahipliği yapıyor. Cami çok güzel bir cami, görüldüğü gibi iki kat balkonuyla beraber altı sevgili arkadaşlar gasilhane vesaire gibi. Dolayısıyla geniş bir kubbesi var. Kubbenin etrafında kaşıkçı kubbeleri ve armudi kubbeler. Armu her kubbede de alemler sevgili arkadaşlar. Yeşil ve gri renkli hakim bir cami sevgili arkadaşlar. Minareyi görüyorsunuz. Minare tek minare. Tek minare tek şecereden müteşekkil. Enteresan bir minare işçiliği var yalnız burada. Çok değişik bir mermer kaplaması yapılmış burada sevgili arkadaşlar. Pardon, çini kaplaması. Minarenin etrafı. Cami böyle bir cami. Köy içinde yemyeşil görüyorsunuz ağaçların içerisinde sevgili arkadaşlar. Hemen yanında muazzam bir şadırvan yapılmış. Burada abdest almak için güzel de bir şadırvanı var. Camimiz böyle. Şimdi gelin isterseniz biraz da içeriden tanıyalım, görelim. Hadi buyurun.